Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aile üyeleri ve akraba isimleri. Aile demek İngilizce'de family, akraba da relative. So family and relatives. Alright, then let's begin. Number one, brother, brother, erkek kardeş. Do you have any brothers? Do you have any brothers? Hiç erkek kardeşin var mı? Sister, sister, kız kardeş. My sister lives in Istanbul. My sister lives in Istanbul. Benim kız kardeşim İstanbul'da yaşıyor. Number three, mother, mother, anne. My mother is forty-nine years old. My mother is forty-nine years old. Benim annem kırk dokuz yaşında. Father, father, baba. His father is a taxi driver. His father is a taxi driver. Onun babası taksici, taksi sürücüsü. Mother ve father'a mom ya da dad de diyebiliriz. Alright, the next one is uncle. Uncle. Dayı. I have a lot of uncles. I have a lot of uncles. Benim bir sürü amcam var. Benim amcam çok anlamında. And aunt. Aunt. Hala, teyze. Uncle hem babamızın erkek kardeşi hem annemizin erkek kardeşi ve aunt da ve aunt da hem annemizin kız kardeşi hem babamızın kız kardeşi. I have an aunt in Ankara. I have an aunt in Ankara. Benim Ankara'da bir teyzem var. Grandma ya da grandmother. Grandma, grandmother. Nine ya da büyük anne, hem annemizin annesi hem babamızın annesi. I will visit my grandma. I will visit my grandma. Ben anneannemi ziyaret edeceğim. Grandpa ya da grandfather. Hem babamızın babası hem annemizin babası. Büyük baba ya da dede. My grandpa drives a black car. My grandpa drives a black car. Benim dedem siyah bir araba sürer. Wife, wife. Kadın eş. She is Murat's wife. She is Murat's wife. O Murat'ın eşi. And husband, husband. Erkek eş. How old is your husband? How old is your husband? Eşin kaç yaşında? Cousin, cousin. Kuzen. I have fifteen cousins. I have fifteen cousins. Benim on beş tane kuzenim var.
Nephew, nephew. Yeğen ama erkek yeğen. He's not my son but nephew. He's not my son but nephew. O benim oğlum değil, yeğenim. Niece, niece. Niece de kız yeğen. What's your niece's name? What is your niece's name? Senin yeğeninin adı ne? In-law, in-law, in-law da kayın demek. Az öncekilerin sonuna in-law kattınız mı kayın anlamına geliyor. Mesela sister-in-law eşinizin kız kardeşi. Mother-in-law eşinizin annesi. Father-in-law eşinizin babası. Uncle-in-law eşinizin amcası. Böyle yani. Sonuna in-law kattınız mı eşinizin bir şeyi. She doesn't like her mother-in-law. She doesn't like her mother-in-law. O kayınvalidesini sevmez. O eşinin annesini sevmez. And the last one is step. Step de üvey demek. Step o az önceki kelimelerin önüne gelir. Mesela step mother olduğunda üvey anne, step father üvey baba, step brother üvey erkek kardeş, step sister üvey kız kardeş gibi. I don't want to have a step brother. I don't want to have a step brother. Ben üvey erkek kardeşim olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da bundan ibaret. Yeni öğrendiğiniz kelimelerle bir iki cümle kurabilirseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.